Elif İpek ile Çocuk Gelişimi.
Çoğu aile bana geldiğinde ağladığı zaman geri adım atmak da istemiyoruz ama kendisini parçalayarak yerlere atıyor. O ağlamalar bitmiyor arkadaş. 40 dakika, 45 dakika boyunca bitmiyor. Bazen saatler bile sürebiliyor şeklinde serzenişte bulunuyorlar. Tabii ki buradaki konu ağladığı zaman istediğini yapmak veya yapmamak değil, birazcık daha derine dalıp ağlamasının altındaki nedenleri anlamaya çalışmak. Acaba ne oluyor, bu çocuk neden tetikleniyor da bu ihtiyacını veya isteğini ağlayarak ifade etmeye çalışıyor? Ağlama yoğun duyguların dışa vurumu olarak kullanılabilir. Yaş önemli değil. Öyle değil mi? Siz de bazen korktuğunuz zaman, çok gerildiğiniz zaman, bazen üzüldüğünüzde, bazen ne yapacağınızı bilmediğinizde, çaresiz kaldığınızda ağlayabilirsiniz. Duyguları bastırmak yerine uyumlu bir şekilde, yani bireyin kendisine ve çevresine zarar vermeden uyumlu bir şekilde dışa vurması her zaman sağlıklı bir seçenektir. İçe bastırılan duygular bedensel çeşitli rahatsızlıklara da neden olabilir. Tabii psikanaliz bize şunu da söylüyor. İlk ağlamalar bir geri getirme çabası. Anne karnındaki huzuru geri getirme, kaybolan memeyi geri getirme, birincil bakım vereni geri getirme, etrafında eğer yoksa uyandığında mesela bir geri getirme çabası. Kimi çocuklar duyusal hassasiyetlerinden dolayı ağlarlar. Giydikleri elbiseler onları rahatsız eder, bedenlerini bir tehdit altında hissedebilirler. Savunmaları o kadar güçlüdür ki üzerlerindeki elbise dahi onlara bir tehdit olarak hissettirebilir. Bu baskıyı tamamen dışarıya vurmak için ağlayabilirler. Bu çocuklarda yemek yeme, çimlerin üzerinde dolaşma, bazen banyo yapma, diş fırçalama, el yıkama, bazen üstünü değiştirme ya da bezini değiştirme tam bir ağlama nedeni olabilir. Biliyorsunuz ki çocuklar ailelerini daima güvenli bir dağ olarak arkalarında hissetmek isterler. Kimi zaman çocuk ailenin bu güvenli tavrını göremediği zaman, aileyi tekinsiz bulduğu zaman tanıdık ama bir yandan ürkütücü, hiç de tanıdık olmayan, tanıdık bir bedenin içerisinde ama hiç de tanıdık olmayan bir tavrın içerisinde gördüklerinde tekinsiz olarak algılarlar. Bu karmaşayı çözemedikleri için ağlamaya başlarlar. Çocuk bakar, kendi için güvenli olan alan ortadan yok olmuş. Aslında bu da bir geri getirme çabası değil mi? Bazen de çocuklar bir şeyleri yapamadıkları zaman, başaramadıkları zaman ağlamaya başvuruyorlar. İşte burada bir yetersizlik, güçsüzlük, bir çaresizlik, kaybın getirdiği bir yas hali var. Kendisinden beklentisi var. Belki bunu aklında bitiriyor ama maalesef ortaya koyamıyor. Bir üzüntü hissediyor ve bununla birlikte de ağlama duygusal tepkisi ortaya çıkıyor. Büyük aileler içerisinde yetişen çocuklar biraz da büyüklerin kıyımsızlığı ve büyüklerin içinde bulundukları yaşam dönemine has olarak çocukların her istediğini yapmak üzere kurulu bir hayatta yaşadıkları için büyüklere ağlayarak her istediklerini yaptırabiliyorlar.
Onlarla kurduğu özel hassas dilin içerisinde ağlama bir iletişim aracı olarak hala kabul görmeye devam ediyor. Hep aynı zamanlarda benzer durumlarda da ağlamaya başvuran çocuklar var. Mesela evden çıkarken, mesela kakasını yapmadan önce. Tüm bunların aslında ortak bir anlamı var çocuk için. Mesela evden çıkışlar bir ayrılık süreci. İlk ayrılık süreci doğum olduğuna göre sancılı bir doğum süreci yaşanmışsa ya da ne bileyim bir ameliyata gidiş falan böyle sancılı bir ayrılık yaşanmışsa muhtemelen çocuk oradaki duyguları yeniden duyumsuyor, yeniden anımsıyor. Orada verdiği tepkileri bugün de veriyor. Tabii orada verdiği tepkiler neden hala daha bu kadar canlı canım, yani onun üzerinden kaç yıl geçti, bu çocuk kaç yaşına geldi artık doğumun izi mi kalırmış falan gibi düşünceleriniz varsa çalışılmayan, sümen altı edilmiş kimi olumsuz, nahoş yaşantılar ya da travmatik durumlar uygun ortamını bulduklarında hemen aradan sızıp tahsil edeceklerini edip hemen geriye çekilebilirler. Onları dönüp çalışmak lazım. Bebekler seslerini tanımak için, bedenlerini tanımak için, emerken kullandıkları arka dil, boğaz ve geniz alanını tanımak için de ağlayabilirler. Bakarsınız altı temiz, uykusu yok, kucaklanıyor zaten, karnı tok. Neden hala daha bu çocuk ağlıyor? İşte seslerini tanımak için ve bedenlerinin bu bölümlerini tanımak için ve bu konuşmanın ön koşullarından bir tanesi. Yani bebeğiniz konuşmaya hazırlanıyor da olabilir. Ağlama bir sakinleşme aracı da olabilir. Sizin göremediğiniz ama onun tehdit olarak hissettiği bir durum karşısında kendisini sakinleştirebilmek için ağlamaya başvurabilir. Kimi çocuklar geliyor mesela, diyor ki çok ağlamaya ihtiyacım var. Bakın sözel olarak kendisini ne kadar iyi anlatıyor. İçimden ağlamak geliyor Elif abla, biliyor musun? Çocuğa duygusunu bastırmak yerine uygun şekilde dışa vurması için alan açmak severiz. Bakım verenle çocuğun duyguları eşleniveriyor. Çünkü zaten bebekler regülasyon nedir, yani kendisini yatıştırma, duygusunu dönüştürme becerisi nedir bilmiyorlar ki. Bunu zaten birincil bakım verenlerinden öğreniyorlar. Annenin oradaki sakin tavrıyla birlikte bebek de sakinleşiyor ve esnekliğini kazanıyor. Ağlamak tam olarak ağlamaya dönüşmüyor da birazcık mızırdanmaya varıyor ve orada bitiyor. Yani her zaman güvenli bir referanssınız. Her zaman çocukların kutup yıldızı, deniz feneri sizsiniz. Eğer evde bakım verenler arasında gerginlikler yaşanıyorsa o zaman çocuk ailesini yine geri çağırmak, eski haline, o huzurlu haline, o ilk Yeni doğan sürecindeki dayanışma haline dönüştürmek için de, onu geriye çağırmak için de ağlama nöbetlerine girebiliyor. Hem evdeki gerginliğin verdiği huzursuzluktan dolayı hem de eski huzurlu günleri çağırma hali. Okulda ağlayan çocukları çok görüyoruz, öyle değil mi? Evin içerisinde bir dediği iki olmayan, leb demeden Çorum'dan leblebilerin geldiği, artık çıtır leblebi mi, kıtır leblebi mi, sarı leblebi mi nasılsa bütün yaşantının onun etrafında döndüğü, ona göre konumlandığı, pozisyonlandığı bir hayatta yetişen çocuklar büyük bir heyecanla okula gittikleri zaman bir de bakıyorlar ki tek ve biricik değillermiş aslında. Kendileri gibi bir sürü insan varmış, parkta karşılaştıkları gibi falan ama bir bakım veren, yani öğretmen birden fazla çocukla da ilgilenebilirmiş ve aslında onun da o toplum içerisinde uyum sağlaması gerekiyormuş. Böylece okuldaki bakım verenin gösteremediği ilgiyi bulamayan çocuk hayal kırıklığına uğruyor ve ağlamalar başlıyor. Evdeki dengeleri iyi kurmak lazım. Hasta olduktan sonra çocuklarda böyle bir mızıklama, ağlama halleri görülebiliyor sıklıkla. Bu da daha çok çocuklar beden odaklı oldukları için bedenlerinde bu güçsüzlüğü ve yetersizliği hissettiklerinde çökkün bir ruh haline girmeleri çok olağan oluyor. Bizim çocuk gitti, başka çocuk geldi sanki. Bu çocuğa bir şeyler oldu, bir huy değişiklikleri falan söylemleri sizin evde de dolaşıyordur. Şimdi bu çocuğuma sorduğumuz zaman sen niye ağlıyorsun, hiç kimse ağlamıyor diye bunun cevabını verebilir mi? Onu anlamak biz bakım verenlerin işi. Eğer çocuk ağlayarak da yine anlaşılmıyorsa, ağlayarak bile kendisini anlatamıyorsa o zaman buna eşlik eden bağırmalar, çığlıklar, kendini yerden yere atmalar gibi şeyler de eklenebilir. Ağlayıp ağlamamasına ya da ağlıyor ya da susmasına odaklanmak yerine çocuğun kendini anlatma çabasını takdir etmekte, konuyu buradan ele almakta fayda görüyorum.
Elif İpek ile Çocuk Gelişimi.